Bir bilinmeyenli denklemlerle dersimize başlıyoruz. A ve B gerçel sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşittir 0 biçimindeki eşitliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ve bu denklemi sağlayan x değerine denklemin kökü denir. Buradaki x aynı zamanda denklemin bilinmeyenidir. Denklemin kökünün oluşturduğu küme ise çözüm kümesi diyeceğiz. Ve herhangi bir denklem çözerken bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına, bilinenleri bir tarafına toplarız. Örneğin buradaki x bölü a ve x bölü b bilinmeyen terimdir. O halde x bölü a eksi x bölü b eşit olacak. B bölü a zaten eşitliğin sağ tarafındaydı. Solda bulunan a bölü b'yi de eksi olarak bu tarafa atıyoruz. Eşitliğin her iki tarafında da payda eşitlememiz gerekecek. Burayı b ile genişletiyoruz. Burayı da a ile. Şurayı b ile. Burayı da a ile. O halde bakalım neyle karşılaşacağız? B çarpı x eksi a çarpı x bölü a çarpı b eşit olacak. B kare eksi a kare bölü a çarpı b. A çarpı b'ler birbirini sadeleştirir. X parantezine aldığımda b eksi a eşit olacak b kare eksi a kare. Ancak sen b kare eksi a karenin iki kare farkı olduğunu biliyorsun. B eksi a ve b artı a şeklinde yazılabilir idi. Gördüğünüz gibi eşitliğin her iki tarafında b eksi a'lar var. Onlar da sadeleşirse x değeri buradan b artı a olarak bulunur. Ve bu denklemin köküdür. O halde x kaçtır diye sormuşlardı. A artı b sorumuzun cevabı olacak. Şimdi burada bilinmeyen bir sürü terim var ve eşitliğin hepsi de sol tarafında. O halde biraz toparlayalım ve şuna dikkat ediyorum. Şunun paydası ile şunun paydası aynı. Burada payda eşitlemektense birinci terimle üçüncü terimi kendi aralarında toplayalım. Yani 1 artı x eksi 1 bölü x şeklinde yazıyorum. Birinci ve üçüncü terimi topladım. Artı ikinci terimi, yani ortada kalan terimi tek başına yazıyorum. Eşit olacak yine 4 bölü 3'e. Ancak burada artı 1 eksi 1'i götürdüğümde x bölü x kalır. X bölü x de 1 yapar. O halde sadece oradan 1'i eşitliğin sağ tarafına yollamam gerekecek. 4 bölü 3'ten de 1'i çıkardığımda 1 bölü 3 kalacaktır. Ve bundan sonrası ise çok basit. İçler dışlar çarpımı yaparak sorumuzu rahatlıkla, yani denklemi rahatlıkla çözeceğiz. X değeri 1 bölü 2 bulunur. Cevabımız C seçeneğinde.
Diyor ki denklemin bir kökü 5'miş. Yani çözüyorsun, çözüyorsun ve bilinmeyen x'i burada 5 buluyorsun. O halde bulduğun bu x değerini denklemde tekrar yerine yazarsan sağlama yapmış olursun. Sağlama yapalım. 1 bölü x gördüğüm yere 5 yazacağım. 5 eksi a artı 1 bölü 5'ten 3 çıktı 2 artı 1 bölü 5'ten 2 çıktı 3 eşit olacakmış 1'e. 1 bölü 5 eksi a eşittir. O halde bu bilinmeyen terim, bilinen terimleri eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Evet. Ve burada payda eşitlemek zorunda kalacağım sanırım. Şunu 6 ile genişletirsem, bunu da 3 ile, bunu da 2 ile genişletirsek sorumuza cevabına ulaşacağız sanıyorum. 5 eksi a ne eşitmiş? Evet, şurası 6 olacak. Eksi 3 eksi 2 bölü 6. Yani 1 bölü 5 eksi a eşittir. 1 bölü 6 yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 5 eksi a'nın 6'ya, yani 5 eksi 6 eşittir a ve a değeri eksi 1 bulunur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde. Peki şimdi burada bilinmeyen tekrar hani x kabul edersek denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X'i soruyoruz zaten. Şimdi hani içler dışlar çarpımı yapabilirsin, yapabileceğin bir sürü şey var. Eşitliğin sol tarafında toplayabilirsin bilinmeyenleri vesaire ama dikkatli baktığınızda bak çok güzel bir şey görünüyor. A bölü x artı c aynen yazdım. Buradaki a'yı dağıtıyorum. A bölü b ve a artı c diye yazacak hani dağıttığım zaman. Ancak buradaki paydadaki bölü bx'i de ikisinde de ayrı ayrı yazıyorum. Yani bx, bx. Neden böyle bir şey yaptım? Bak bakalım şuradaki b değerleri gittiği zaman burada artık giden var mı? Burada giden yok. Gittiği zaman bir şey fark ettim. A bölü x artı c eşittir. Bak yine burası a bölü x eşittir AC bölü bx. Bak burada gidenler var. Yani şurası artı olacaktı bu arada. Şunlar gitti. Ve daha sade bir şey kaldı. Yani c eşittir a çarpı c bölü bx. Hatta ve hatta eşitliğin sağ tarafında çarpım durumunda olan c'ler de birbirini sadeleştirir. Ve bu sefer de 1 eşittir a bölü bx kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımda bx eşittir a ve her tarafı b'ye böldüğümde, her bir terimi b'ye böldüğümde x değeri a bölü b bulunabiliyor. Yani bu tarz bir soruyla karşılaştığımızda panik yapmayacağız. Biraz sakin olacağız. Ve yani sizden öyle büyük çözümler istemiyorlar. Şöyle bir kalemde çözülebilecek sorular.
Mesela burada yine a'nın negatif olduğunu düşünün diyor ve x'i soruyor. Denklemin kökü. X aşağıdakilerden hangisi olabilir? X'li terimleri bir tarafa toplamak zorundasın. Ancak şurada şunu açacaksın önce tabii ki. O zaman ne olacak o? 2ax eksi 2a kare eşittir 3a artı x eksi 2. Evet, x'li terimleri eşitliğin sol tarafında topluyorum. Diğerlerini sağ tarafa atıyorum. Gördüğünüz üzere. Sonra buraya da tabii ki x parantezini alacağım. 2a eksi 1. Burada da ikinci dereceden bir denklem var. Bir ifade var. Bunun çarpanlarını ayırmasını sen artık biliyorsun. Yani 2a kare artı 3a eksi 2 şu şekilde herhalde çarpanlarına ayrılacak. 2aa ve eksi 1 artı 2. Nasıl yapacaksın peki şimdi? Bundan sonrasını ne yapacaksın? Şunu da şunu eşleştiğinde 4a, şunu da şunu eşleştirdiğinde eksi a. Toplamları ortaya veriyor mu? Veriyor. O halde tam tersi yazabiliyordun değil mi? Yani ne yazacaksın? 2a eksi 1 ve a artı 2. Zaten çarpanlarından birinin 2a eksi 1 olması şarttı ki bunlar birbirini götürebilsin. Sonuç güzel bir değer olsun. Evet, o zaman x eşittir a artı 2 bulunabilir. Diyor ki a negatif bir gerçel sayı olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani bence x 5 olamaz çünkü a'nın 3 olması lazım. 4 de olamaz, a 2 olması lazım, negatif değil. 3 de olamaz, a'nın 1 olması lazım. 2 hiç olamaz, a 0 olamayacak çünkü. Olsa olsa şıklardaki tek bir değer olabilir, o da 1'dir. Cevap A seçeneğinde. Evet, hızlı geçtik sanırım. Şimdi burada bir bilgimiz var. Çok güzel bir bilgi. Biz ax artı b eşittir 0 denklemine bir birim, yani birinci dereceden bir denklem diyoruz. Ve burada x'in katsayısı olan a kesinlikle sıfırdan farklı olmak zorunda. Ve oradaki a sıfırdan farklıysa bu denklemin tek bir çözümü vardır. Evet. Ne diyor? A sıfırdan farklı ise denklemin tek bir çözümü vardır. Zaten kaç sorudur işte bunu kullanıyoruz. X'in katsayısı sıfırdan farklı olduğu için hep bunu çözdük. Ancak bu dersimizde şunun üzerine yoğunlaşacağız. Böyle bir ax artı b eşittir 0 denkleminde eğer x'in katsayısı 0 ise oradaki sabit de sıfırdan farklı ise denklemin çözüm kümesinin olmadığını göreceğiz. Hem a hem b sıfırsa denklemin çözüm kümesinin sonsuz tane elemanı olduğunu göreceğiz. Yani tüm reel sayılar bunun çözüm kümesi oluyor. Peki nasıl olacak? Şimdi sevgili öğrencim bak şimdi şuna örnek veriyorum. Şimdi 0 çarpı x artı sıfırdan farklı herhangi bir b sayısı olsun. Eşittir 0 şeklindeki bir denklemde. Sen x yerine ne yazarsan yaz bu denklemi asla sağlayamazsın.
Bak bakalım. X yerine 3 yaz. 0 çarpı 3 0 yapar. B de 0'dan farklı olduğuna göre, bak burada dedik B de 0'dan farklı olduğuna göre bu denklem hiçbir zaman sağlamayacak. Sen x yerine ister 4 yaz, ister pi yaz, ister e yaz, ister kök 2 yaz. Ne yazarsan yaz. Önündeki şu sıfırdan ötürü bunlar gidecek. B de sıfırdan farklı olduğu için bunlar birbirine eşit olmayacak. Böylelikle denklemin çözüm kümesi bir boş küme olacaktır. Ancak x'in önündeki sayı katsayı 0, b de 0 ise şimdi x yerine ne yazarsan yaz bu denklem sağlayacaktır. Bak bakalım x yerine 3 yaz. 0 çarpı 3 0, 0 ile 0 topla 0. A eşittir. Hiç problem yok. İster 4 yaz, ister pi yaz, ister e yaz, ister kök 2 yaz. Ne yazarsan yaz. Bu denklem her türlü sağlayacağından dolayı çözüm kümesi tüm reel sayılardır. O zaman demek ki bunları iyi bileceğiz. Bakalım şimdi onlarla ilgili soru çözmeye çalışalım. Denklemin her x gerçel sayısını sağladığına göre ne diyor? Her gerçel sayı, yani reel sayılar için sağladığına göre. Bunu reel sayılarda sağlayabilmesi için 0 çarpı x artı 0 eşittir 0 olması lazım. Yani x'in önündeki katsayıyla sabitin 0 olması lazım. Peki x'in önünde ne var? A mı var? Hayır, dikkat et. Bak şunu aç önce. Yani ax artı 2a artı 8x eksi 8b. Ne eşit? 0'a. Şurada x parantezini al bakalım. A artı 8 olur. Şunlar da sabitlerimiz. Onları da toplayalım. 2a eksi 8b. Ne eşit? 0. İşte bunun çözüm kümesinin reel sayı olabilmesi için x'in katsayısı 0, sabit de 0 olmalı. Yani şu formata benzemeli. Yani buradan anladığın nedir şimdi? A'nın eksi 8 olduğunu anladın. A eksi 8 ise şuradan eksi 8 ise B'nin de 2 olduğunu anladın mı? Bakalım eksi 2 olduğunu mu anladın yoksa? A'ya eksi 8 dersek B'nin de eksi 2 olması lazım. A ile B'nin toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi şurada eksi 8 konusunda bir an için emin olamadım. Evet. Eşittir desem 8 desem B eksi 2 oluyor. Tamam, problem yok. O halde sorumuzun doğru cevabı C seçeneğinde olacak. Çünkü A ile B'nin toplamı sorulmuş. Yine denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Yani sonsuz elemanlı olması demek çözüm kümesi reel sayı olduğu anlamına geliyor. O halde x'in katsayısı hemen göremiyorsun ama burada şurada x parantezini al bakalım. A artı 3 çarpı x. Sabitleri de bir tarafa topla. Evet, eşittir 0. Gördüğün gibi artı b'yi eşitliğin sol tarafına attım. Şimdi çok iyi biliyorum ki sonsuz elemanlı olabilmesi için x'in katsayısıyla sabit burada 0 eşit olmak zorunda. A'nın eksi 3 olduğunu anladım. B'nin de eksi 2 olduğunu anladım. Çarpımları da 6 edeceğinden sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde.
Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Bakalım denklemin çözüm kümesi. Önce tabi burada bir payda eşitlemek zorundayım. Şu güzelliği yapacağız. 3x artı 3 artı 2x eksi 4 eşit olacak 5x eksi 1. Paydalar ne oldu? Onlar hepsi birbirini götürdü. İstersen yazayım ama şöyle bölü 6 olsaydı bunlar hepsi birbirini götürebilirdi. Topluyorum. 5x eksi 1 eşittir 5x eksi 1. 5x'ler birbirini götürür. Eksi 1 eşittir eksi 1. Eşitliğin her iki tarafına da yani eksi 1 bu tarafa atarsan 0 eşittir 0. Yani burada x'in katsayısı da 0 oldu. Sabitimiz de 0 oldu. Yani buradaki 5x'i bu tarafa attım da 0x oldu. Eksi 1'i de bu tarafa attım, o da 0 oldu. Yani bunun çözüm kümesi x yerine ne yazarsan yaz sağlayacaktır. Çünkü 0 neye eşit? 0'a eşit. Ya da eksi 1 neye eşit? Eksi 1'e eşit. Bu ne anlama geliyor? Sen x yerine ne yazarsan yaz, bu eşitlik her zaman olacağı için çözüm kümen reel sayılar olacaktır. Örneğin denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Hemen şuraya 6 bölü 3 diyelim. 2 yerine şu üçler birbirine şöyle götürsün. X eksi değil artı 4 eşit olacak x artı 4'e. X'ler birbirini götürdükten sonra 4 eşittir 4. 4'ler de birbirini götürür. 0 eşittir 0. Yani yine çözüm kümen reel sayılar olacak. Panik yapmayacaksın sakın. Denklemin çözüm kümesi boş kümesi. Denklemin çözüm kümesi ne zaman boş küme oluyordu? X'in önündeki katsayı 0 olduğu zaman ancak sabitimiz sıfırdan farklı olduğu zaman değil mi? O halde burada denklemin çözüm kümesinin boş küme olduğunu biliyor isem x'in katsayısını görmek istiyorum. Ax artı a kare, oradaki parantezlerden kurtulayım. 3x artı 3 eşittir 0. X parantezini alalım şunları. A artı 3 çarpı x artı a kare artı 3 eşittir 0. Şimdi bildiğim bir şey var. X'in katsayısı kesinlikle 0. Bu da sıfırdan ne olacak? Farklı olacak. Şurası sıfırdan farklı olacak. O halde a neye eşit olacak? Eksi 3'e. A kaç olmalıdır diye eksi 3 olmalı. Çünkü a eksi 3 olduğunda gerçekten şurası sıfırdan farklı. Sorun yok demektir. Denklemin çözüm kümesi çözümünün olmaması için, denklemin çözümünün olmaması demek çözüm kümesinin olmaması demek. Yani çözüm kümemiz boş küme. Yani x'in katsayısı 0 iken sabitimiz sıfırdan farklı olacak. O halde ax eksi a parantezler açıyorum eşittir 2bx artı b. Ax eksi 2bx Eksi a eksi b eşittir 0. X parantezini aldığımda a eksi 2b çarpı x. Sonra eksi a eksi b eşittir 0. Bildiğim bir şey var. Şurası kesinlikle 0 olacak. Burası da 0'dan farklı olacak. Yani a eşittir 2b. A eksi 2b 0 eşitse a'nın 2b olduğunu biliyoruz. A 2b ise a'yı kaldır, yerine 2b yaz. B'leri sadeleştir. Sorumuzun doğru cevabı 1 bölü 2 olur. Bu ne biçim bir 2? Şurada çıkmamış. 1 bölü 2. Bir sıkıntı yok umarım. Yani A ile B mutlak değerce birbirine eşit olduğunda bunların farklı topladığımızda işte falan fişman işte 0 olur ama o da olmayacağına göre A sayısı B'nin 2 katı. Orası 0 olmaz yani. Burada ne diyor? Denklemi hiçbir reel sayı gerçeklemediğine göre yani sağlamadığına göre demek istedik. O halde burada çözüm kümemiz ne olacak? Boş küme olacak değil mi? O halde n'nin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye. Bakalım burada x'in katsayısı bu mu? Hayır. Şurada bir eksi 2 var. Diğer tarafa atmam lazım. O zaman diğer tarafa atayım. Şöyle yani 2m eksi 1 çarpı x vardı zaten. Artı 2x diye bu geldi. Sonra artı 5 eksi m eksi 2n eşittir 0 şeklinde söyleyelim. Boş küm. Daha bunu x parantezine almam lazım ama 2m uy, nasıl m'ydi o? 2m eksi 1 burada var. Artı 2 de burada var. Artı 1x yapar. X parantezine aldığımda. Sonra artı 5 eksi m eksi 2n eşittir 0. Artık bunun boş küme olduğunu bildiğime göre şurası kesinlikle 0 olacak. Burası da 0'dan farklı olacak. Şimdi bak burada m'yi ne buldum? Buranın 0 olabilmesi için m'nin eksi 1 bölü 2 olması gerektiğini birlikte anladık. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir de burada 5 eksi m eksi 2n'nin sıfırdan farklı olduğunu anladık. Şimdi m değerini eksi 1 bölü 2 bulduk. Bunu yerine yazalım. 5 artı 1 bölü 2 eşittir. Şu eksi 2'nin öbür tarafa atalım. Bunun bundan farklı olması lazım. Şunu topladığın zaman da 11 bölü 2 yapar. 11 bölü 2 eşittir 2n. Her tarafı 2'ye böldüm. 11 bölü 4 eşittir n. Yani n'in 11 bölü 4'ten farklı olması lazım. O yüzden diyor ki n aşağıdakilerden hangisi olamaz? N aşağıdakilerden 11 bölü 4 olamaz. Peki n 11 bölü 4 olursa ne olur? Burası sıfırdan farklı değil, 0 olur. Burası da 0, burası da 0 olursa çözüm kümemiz boş küme değil, reel sayılar olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ya ben şimdi hiç böyle denklem çözdüm mü çözmedim bilmiyorum ama burada payda falan eşitlemeyeceğim. Bak burada hazır paydaları eşit olan terimler var. Bunun da paydası birbiriyle eşit. O yüzden bak bakalım şimdi bunu sol tarafa, bunu da sağ tarafa atayım. O zaman ne olacak? X artı 2 bölü x artı 3. Hani ben uzatarak yazıyorum ama sen daha rahat göresin diye. Yoksa bunları benim hiç bu şekilde yapmama gerek yok. X artı 6 bölü x eksi 2 zaten vardı. Bir de buradan eksi olarak x artı 1 bölü x eksi 2 geldi. Şimdi paydaları eşit olduğuna göre bunları birbirinden çıkartabilirim. Çıkarttığım zaman şunlar birbirini götürecek sanırım. Burada 5 kalacak. 5 bölü x artı 3 eşittir. Bunları birbirine çıkarttığım zaman bunlar birbirini getirecek. Burada 5 bölü x eksi 2 kalacak. Tamam, içler dışlar çarpımı yapalım. 5x eksi 10. Şöyle çarptım. Bir de böyle çarpayım. 5x artı 15. 5x'ler gider. Eksi 10 eşittir 15 olur. Ya da senin deyiminle, yani aslında eksi 5 eksi 10 15 eşit olmadığı için çözüm kümemiz boş küme diyeceğiz. Ya da 5x bu tarafa gittiğinde 0x kalacaktı. Şu da şu tarafa gittiği zaman eksi 25 kalacaktı. Gördüğün gibi x'in katsayısı 0. Sabitimiz de sıfırdan farklı olduğu için boş kümemiz var diyecektik ama bu kadar bir edebiyata gerek yok. Sen eksi 10'un 15'e eşit olmadığını, yani buradan bir çözüm kümesi çıkmayacağını anlıyorsun ve bunun boş küme olduğunu hemen şu şekilde yapıştırıyorsun. Ha şöyle çıksaydı eksi 10 eşittir eksi 10 çıksaydı bunun çözüm kümesine reel sayı diyebilirdin ama öyle bir şey çıkmadığı için cevabımız boş küme. Çok mu hızlı konuşuyorum bugün? Aha mola. Bakalım yine aynı mantık. Eminim sen yapıyorsun artık. Yani şununla şunu toplayalım. Eşitliğin öbür tarafına geçtiği zaman x eksi 1 bölü x eksi 1. Bak bu sefer pratik yazdım. Bunun paydası da bu tarafa eşit. Onu da o tarafa yolladığım zaman x eksi 1 bölü x artı 1 oldu. Hiçbir şey yanlış yapmadık umarım. Sanki yaptığım gibi geliyor ama. Evet, x eksi 1, x artı 1. Bu zaten eksiymiş. Bir yerde bir şey yanlış yapıyorum, bir yerde yanlış yapıyorum. Evet. What attık? Evet, şunun önünde zaten eksi varmış. Tamam. Şimdi x eksi 1'i x eksi 1'e böldüğümde 1 olur. Eksi x eksi 1 x artı 1'e böldüğümde de eksi 1 olur. Yani şurada eksi parantezini aldığında görebiliyor musun bilmiyorum ama şunlar birbirini götürüp eksi 1 kalıyor. Şunlar da birbirini götürüyor 1 kalıyor. 1 eşittir eksi 1 olmadığına göre yani böyle yok böyle bir şey. O halde çözüm kümemiz ne olacak? Boş küme olacak. Evet, birkaç dakika dinlendikten sonra ikinci derste tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.